Gelin ha dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız. Yani bu oyunda Clash of Clans oynayacağız. Bu adam. <laughs> Bugün fetih zamanı arkadaşlar. Evet, bayağıdır oynuyorum ve size göstermedim. Neden bilmiyorum ama. Evet, şimdi fetih zamanı. Doğru kalelere doğru zamanda ateş edeceğiz. Evet, şu anda kale arıyorum arkadaşlar. Hiç güzel duran yok. O o. <laughs> Bayağı uzaklıkta ama hayır. <laughs> Tamam. Bakıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Kuruluş Osman gibi düşünün. Ve Diriliş Ertuğrul. Kuş diyoruz. Saldırı. Oy. Ne yapıyorsunuz? Evet. Şu havan hava atıyor. Ben sinirlendim ona. Hayır, çok hasar aldı kalem. Saldırın. Hepsine niye bir anda güç verdim ben de bilmiyorum. Tamam. Şu yalnız. Affet bu gece ölmek istedim. Yalnız olduğu için yan üzgün. Olamaz. Bunu sadece güzel çekiyor. O da ölmüş o. Tamam, çok iyi. Benim tek hedefim belediye binası. Belediye binasını alınca bitiyor benim. Hop. Tamam, tam şuraya. Tamam, onları yavaşlatacak. Hayır. Bir kere daha vur canım. Canım. Hayır. Ben felaket ulaşmış zaten. Pony. Pony gitmiş. Pony. Tamam, yüzde otuz birini aldık. O da bir şeydi bak. Şöylesine aldık. Şuralar. Kale bu kadar. O da bir şeydir canım. Tamam. Sıradaki oyunu. <laughs> Şaka şaka. Ne diyorum anlamadınız tabii değil mi? Ben de anlamadım ki dediğim. Tamam şimdi. Şu kim ya? Ben bunu tanıyamadım. Çıplak çıplak, tövbe estağfurullah. Ağzımı bozduruyor benim. Yaşlı dede. Nasıl? Nasıl? Tamam. O zaman biz de böyle yaparız. Değiştirmek yok. Ha.
Evet arkadaşlar. Herkes su taktiği yapıyor. Bu, bu, buradan mı öğrenmişler acaba? Baksana Clash of Clans da oynuyordu önceden. Herkes böyle duvar yapıp eşyalarını içine koyuyor. Bak heh, böyle yapıyorlar herkes. Sinir oluyorum o yüzden. Gıcık oluyorum. Gıcık. Oo. Kardeşim sen onları ne yapıyorsun? İn aşağı. Kardeşim düşüyorsun, in aşağı. Ay. Neyse, al işte düştün. İyi mi? İyi mi oldu? Vallahi iyi oldu abi. Ferahladım. Saldır. Dı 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 dı. Ha, ya. Hayır. Dur. Öldürsün iskelet adam. İskeletmen, iskeletmen. İskeletmen başarısız mı? Aa. Kırdım. Çok bir şey kaldı. Saldır. Evet. Bunu şeyleri atalım saldırı yerlerine. Tamam hadi. Hadi. Lan ilk ölen bu olur. Yanında niye pony var senin? My little pony. My little pony. Bir iyilik veriyor mu? O bilmiyorum işte. Tamam. A a aman Allah'ım, herkes ön... Pony! İntikamını alacağım. Ben de pat pat izliyor. Göreceksiniz ulan. Pony'e kim saldırırsa o cezasını çekecek. Tamam. Bu iyi gibi duruyor. Biraz daha. Evet arkadaşlar, havan atıyor. Havası içine karıştı. Ah. Böyle bir şey olamaz. Tamam. Bak. Ben güzel seçmeliyim. Bu kötü mesela. Kötü. Saldırma anlamında diyorum. Yoksa kule iyi. Maşallah. Şuradan pat diye vursak zaten direkt belediye binasına vuruyoruz. Ama bu deliler, su, bu, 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 bu deliler geliyor şuradan şöyle tereyağı gibi kayıyor. Harbiden şaka yapmıyorum. Oha lan. Belediye binası yanında bir taş adam var. Sıkılmıyor musun sen orada?
Bir şey demek istemiyorum. Hmm. Ya üf, bir tane şey kaleler oluyor böyle, nasıl desem, böyle sağlı sollu oluyor böyle. <laughs> Niyazi'nin tarif etme şekli. Destem mi kötü, ben mi ne? Çok mu kötü oynuyor? Demek öyle sağlı. Bunu atıyorum. Bismillah, güzel bir saldırı şeylerini. Evladım nereye gidiyor? Evladım. Öyle bir yerlere vardı. Hemen kaç. Al. Yok sen oyuncu da yani. Bunlar büyük. Barbarı öldü. Önce bunlar bu tanımıyor. Çünkü bu tam iyi sürekli bak. Sen kimin Kardeş sen hayırdır? Kardeş sen hayırdır? Bak sen. Lan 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 lan. Havaya doğru mu doğuyor, ne yapıyor? Anlamadım. Hadi iskelet. Dı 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 dı. Kimse seni engelleyemez. Kimse seni engelleyemez. Sonuna kadar yapabilirsin. Bra. Tamam arkadaşlar, böyle duvarla koruyan bir şeyler e, almıyorum böyle böyle olan gibilere. Bra. Ha, sonunda ya belediye binasını bulduk. Belediye binasını yıktığımızda artık video bitsin. Çünkü bitmiyor video. Kır dök. Kırın dökün ulan, ne varsa dökün. Bu daha güzel gibi duruyor. Evet, en çok sevdiğim şu ya. Çok güzel. Yani direkt öyle. Hayır hayır. Belediye binası. Ya şurada belediye binası. Sadece deli misiniz?
Hayır, hayır. Hadi, hadi. Hmm. Tüm şeylere geliyor. Tamir edip duruyor. Ne, ne varsa. Hmm, çıkartma makinesi hala duruyor. Uçakın makinesi nerede? Hadi belediye binasına. Yık. Hadi. Puh. Sizi doğurduğum tüm... Pardon, özür dilerim. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Uzun bir uğraştan sonra iki dakika sürdü. Buldum. Buraları çok severim. Saldırı anlamında. Tamam. Burayı yıkın. Dökün ulan. Heh, en sevdiğim yer. İstediğin gibi saldırabilirsin. Evet. Allah'ıma şükür. Aman. Benim aman. Anacığım. Aman. Yıkın dökün lan. Hadi. Belediye binasını da yıkmak istiyorum. Sevmem belediye binası. Bu belediye binası. Yıkılmıyor. Evet, Allah'ıma şükür ya. Ya belediye binası neden yıkılmıyor? Yıkılmıyor. Hırsız mı? Hayır. Olamaz. Yes, belediye binasını yıktım ya. Allah'a şükür ya. Bana bitti ya sonunda ya. Şu şeyi de yık klanını. Klan, klan da yıktım klanını. Of ya. Allah'ıma şükür o kadar şey yıktık arkadaşlar. Şu Clash of Clans'ta ilk defa yıldız aldım diyemem. Bu ses ne diye soruyorsanız <laughs> merak etmeyin. <laughs> Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki video asla çıkmayacak. Clash of Clans'a puan ver. Değerli görüşlerini bize iletmek için Google Play'de Clash of Clans'a puan ver inceleme yaz. Asla vermeyeceğim. Futbolcular çimlere basmayalım. Evet, <laughs> günün esprisi. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoyu gitmeyi unutmayın. Görüşürüz. Benim isim var. Sen niye ses çıkarıp duruyorsun?